Aranması yok.
Tire'de çarşı ve mahalle bekçileri sorumluluk alanlarında denetimleri aksatmadan sürdürüyor. Koronavirüs ile mücadele tedbirleri kapsamında tüm Türkiye'de 17 Mayıs tarihine kadar tam kapanma kararı alındı. Alınan bu kararın ardından Tire'de denetimler üst seviyeye çıktı. Sokağa çıkma yasağının uygulandığı bu günlerde polis ekipleri, çarşı ve mahalle bekçileri kentte denetimleri aksatmadan sürdürüyor. Araçlarıyla sürekli devriye gezen polis ekiplerinin yanı sıra mahalle bekçileri de yasak boyunca sorumlu oldukları bölgelerde denetim yapıyor. Bekçiler, araçlarıyla seyir halinde olan ya da yaya bir vaziyette dışarıda olan tüm vatandaşları tek tek durdurup yasağa uyup uymadıklarını kontrol ediyor. Kısıtlamadan muaf olan vatandaşlar gerekli belgelerle birlikte kimlik kartlarını mahalle bekçilerine gösterdikten sonra yollarına devam ediyor. Yasağa uymayanlara ise gerekli cezai işlem uygulanıyor.
Hadi Allah'a emanet. Hayırlı görevler.
O benimki Barbaros olur.
Yok. Eyvallah.